Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 44. Bab 65. Hadisi şerif. Babu men ahsene fil İslam lem yu'akhaz bima amile fil cahiliye. Kim güzelce Müslüman olursa, yani zahiran ve batinen Müslüman olursa, hakiki Müslüman olursa, cahiliyet döneminde, Müslüman olmadan önceki dönemde işlediği günahlarla sorumlu olmayıp o günahlar sebebiyle cezalandırılmaz. Çünkü İslam öncesini siler, süpürür. El-İslam yehdimu ma gablehu yecubbu ma gablehu. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh naklediyor. Diyor ki sahabe-i kiramdan bazı insanlar Peygamber aleyhissalatu vesselama gelerek sordular. Ya Resulallah, cahiliye dönemimizde, Müslüman olmadan önceki dönemimizde işlediğimiz günahlardan sorumlu tutulacak mıyız? O günahlar sebebiyle cezalandırılacak mıyız? Peygamber aleyhissalatu vesselam cevap veriyorlar. Kim gerçek manada zahiran ve batinen Müslüman olursa, Müslüman olmadan önceki günahlarıyla sorumlu tutulamaz. Onlarla cezalandırılamaz. Kim de hakiki manada, yani zahiran ve batinen Müslüman olmayıp sadece zahiran Müslüman olursa, onlar hem zahiren Müslüman olmalarından önceki dönemde hem de zahiren Müslüman olduktan sonraki dönemde işledikleri günahlarla cezalandırılırlar, sorumlu tutulurlar. Metne ve şerhe geçelim. 65. Hadisi şerif. An Abdillah, Abdullah İbni Mes'ud radıyallahu anh'tan nakledilmiştir. Gale, şöyle demiş Abdullah bin Mes'ud. Gale ünasün, ashab-ı kiramdan bir kısım zatlar dediler. Kime? Li Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber'e. Ne dediler? Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, en nuâkhazü, sorumlu tutulacak, cezalandırılacak mıyız? Neyle? Bima amilna, işlediğimiz günahlar, isyanlar sebebiyle. Ne zaman işlediğimiz? Fil cahiliyeti, cahiliye yani İslam'dan önceki dönemimizde. Buradaki cahiliye dönemi derken İslam gelmeden önceki dönem kastedilmiyor. Kişinin cahiliye dönemi, yani Müslüman olmadan önceki dönemi kastediliyor. Fil cahiliye, fi cahiliyetina demektir. Müslüman olmadan önce işlediğimiz adam öldürmeler, zinalar, ribalar, şirk vesaire günahlar sebebiyle cezalandırılacak mıyız? Gale, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam cevaben buyurdular ki, Emma men ehsene minküm fil İslam, sizden kim güzelce Müslüman olur, zahiran ve batinen, gerçek anlamda İslam'a girerse, fela yu'akhadhu, sorumlu tutulmayacak, cezalandırılmayacaktır. Biha, Müslüman olmadan önce işlediği günahlar sebebiyle. Ve men esae, yine fi İslamihi demektir. Kim İslam'ında kötü olursa, yani batinen Müslüman olmayıp zahiren Müslüman olursa, kalbiyle inanmadığı halde inanmış gözükürse, münafıklık yaparsa, uhize, sorumlu tutulacak, cezalandırılacaktır. Bi amelihi, işledikleri günahlar sebebiyle. Nerede işledikleri? Fil cahiliyeti. Müslüman olmadan önceki, tabi zahiren Müslüman olmadan önceki, vel İslam, zahiren Müslüman olduktan sonraki. Hem önceki dönemde kafir, hem sonraki dönemde kafir. Önceki dönemde açık kafir, sonraki dönemde gizli kafir, yani münafık. Görünüşte Müslüman olmuş. Görünüşte Müslüman olan bir münafık, Müslüman görünmeden önce açıkça kafir olduğu dönemde işledikleri günahlardan da hesaba çekilecek. Müslüman göründükten sonraki dönemde işlediği günahlardan da hesaba çekilecek. Şimdi arkadaşlar bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Hadisi şerifleri tercüme ederken, anlamaya çalışırken mutlaka şerhlere müracaat edilmeli. Çünkü şarihler konunun uzmanı, konunun ehli ilim adamlarıdır. Hadisleri anlarken, şerh ederken Kur'an'ın bütünü ile hadislerin bütününü dikkate alarak şerh ediyorlar. Şerhlere müracaat etmeden yapılan tercümeler eksik, dolayısıyla hatalıdır. Örnek okuyayım size. Muhtasarı Müslim tercümesi, bizim okuduğumuz kitabın tercümesi. Sizden İslamiyet'te güzel hareket yapan kimse, öbür cümle İslam'da kötülük yapan kimse.
Yani kişi Müslüman, Müslüman olduğu döneminde iyilik yaparsa, öbürü de kötülük yaparsa. Hadiste kastedilen bu değil. Hadiste kastedilen bir kişi hakiki Müslüman olursa ya da görünüşte Müslüman olursa. İkisi arasında dünya kadar fark var. Biri Müslüman, biri münafık. Bir Müslüman, Müslüman olmadan önce işlediği günahlardan hesaba çekilmeyecektir. Bir münafık, Müslüman göründüğü andan önce işlediği günahlarla da, Müslüman göründükten sonra işlediği günahlarla da sorumlu tutulacaktır. Söylemek istediği bu. Söylemek istediği bir Müslüman güzel işler yapar, bir Müslüman kötü işler yaparsa şeklinde değil. Hangi şerhe bakarsanız bakın. İmam-ı Nevevi'nin meşhur Müslim şerhine bakın. Diyor ki İmam-ı Nevevi, El muradu bil ihsani hüna. Bu hadiste ihsan kelimesinden kastedilen ed-duhulu fil İslam bi zahiri vel batini cemian. Zahiren de batınen de İslam'a girmek. Yani ve en yekûne müslümen hakikiyen, gerçek Müslüman olmak demektir. Bu kastediliyor. Vel muradu bil isae ve men esae derken isaet ile kastedilen ademü duhuli fil İslami bi kalbihi, kalbiyle İslam'a girmemektir. Bel yekûnü munqaden fi zahir muzhiran li şehadeteyn gayru mu'tekidin lil İslami bi kalbihi. Kalbiyle İslam'a girmemek, zahiran İslam'a boyun eğmek, kelime-i şehadeti açıkça ifade edip kalbiyle inanmamak. Fehâzâ münâfikun bâgin alâ küfrihi bi icmâil müslimîn. Bu kişi münafıktır. Eski küfrü üzere daimdir. Sadece görünüşte Müslüman. Maalesef çok kapsamlı kitaplar seri bir şekilde tercüme edildiği için her birinin şerhleri mütalaa edilmek suretiyle tercümesi zor olacağından tercümelerde böyle çok ciddi sıkıntılar var. 45. Bab, Babu sibabül müslimi füsugun ve gitaluhu küfrun. Müslümana sövmek fasıklık, onunla savaşmak küfürdür anlamında bir bab başlığı. Tabi hadis-i şeriften alınan bir bab başlığıdır. Hadis-i şerifte detayları göreceğiz. 66. hadisi şerif. An Abdullah İbni Mes'udin, İbni Mes'ud radıyallahu anh'tan nakledilmiştir. Gal, İbni Mesud şöyle demiş. Gal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber şöyle buyurdular. Sibabül müslimi füsugun. Müslümana sövmek, ya hain, ya himar, ya sevr, ya kelp örnekleri veriyorlar. Ey hain, ey eşek, ey öküz, ey köpek Gibi Müslümanın onurunu kıran, onu tahkir eden ifadelerde bulunmak fasıklıktır. Fasıklık ne demek? Bu yaptığı iş günahtır, haramdır. Bunu helal görerek yapıyorsa dinden çıkmaktır. Helal görmeyerek yapıyorsa istikametten, adaletten çıkmaktır. Niye böyle mana veriyoruz? Fesega yefsugu fusuk harece anlamındadır. Çıkmak. Müslümana sövmek bir çıkıştır. Nereden çıkış? Dinden mi çıkış? Hiçbir günah kişiyi dinden çıkarmaz. Dine girmek ya da dinden çıkmak bir inanç meselesidir. İnanılması gereken zaruratı diniyenin tamamına inanan İslam dairesine girer. Bunlardan birini dahi inkar eden o daireden çıkar. Müslümanı rencide etmek, Müslümanı tahkir etmek, Müslümanı ayıplamak günahtır, haramdır. Bunun haram olduğunu bilen, buna inanan, inanarak bu günahı işleyen istikametten çıkmıştır, adaletten çıkmıştır. Böyle tefsir ediyorlar. Yani dosdoğru gidilmesi gereken dümdüz bir yol var, bir cadde var. İslam caddesi, Müslümanca yaşama caddesi. Siz bu davranışınızla kaldırımlara çıkarsınız, sağa sola yalpalarsınız demektir. Eğer bu yaptığını helal görüyorsa İslam'dan çıkmıştır. Bu yaptığı İslam'dan çıkmaktır. Aslında bu sövmesi değil, onu bu inancı İslam'dan çıkarıyordur. Fısk ya din dairesinden çıkmak ya da istikamet ve adaletten çıkmak olarak tefsir edilmelidir duruma göre. Ve gitaluhu küfrun. Müslümanla savaşmak küfürdür. Bu da yoruma muhtaç. Çünkü biz biliyoruz ki Müslümanlar tarihin birçok döneminde, sahabe döneminde bile birbirleriyle savaşmışlar. O zaman Müslümanla savaşmak küfürdürü nasıl anlayacağız? Normal, zahiri manada anlamamız mümkün değil. Yorumlayacağız. Nasıl yorumlamışlar? Eğer Müslümanla savaşmayı helal olarak görüyorsa dinden çıkmadır. Görmüyorsa küfür, küfranı nimettir, nankörlüktür, İslam kardeşliğini inkardır veya kişiyi küfre götürebilir, riskli bir durumdur. Savaşıyorsunuz. İnsan yaptığı işi zamanla meşru görebilir veya ehli küfrün bir davranışıdır. Müslümanca bir davranış değildir şeklinde yorumlanmalıdır diyorlar. Hangi şerhe bakarsanız bakın bu yorumları göreceksin. 46. Bab. Babu İzâ ahsene ahadukum islâmehu. Sizden biri güzelce Müslüman olursa demektir. İzâ ahsene.
güzel yaptığında, ahadüküm sizden biri İslamehu, İslam'ını, Müslüman oluşunu güzel yaptığı. Ne demek? Güzelce Müslüman olduğunda. Yani güzel Müslüman ne demek? İslam'ı yaşarsa mı demek? Hayır. Zahiran ve batinen, yani gerçek manada Müslüman olursa, feküllu hasenetin ya'meluha, işlediği her güzel şey nedir? Tüktebu yazılır bi aşrı emsaliha, 10 katıyla. Bu asgaridir. Önce hadis-i şerifi kısaca bir tercüme edeyim. Hadis-i şerif 3 cüzden oluşuyor. Birincisi hadisi kutsi, diğer ikisi de hadisi nebevidir. Kulum iyi bir iş yapmak istediğinde o işi yapmasa bile ben ona o işi yapmış olarak yazarım. Yani sadece düşüncesinden, niyetinden dolayı yapmasa da yapmış olarak yazılır. Eğer yapmak istediği o ameli yaparsa ben 10 misliyle yazarım. Bu asgaridir. Kulum bir kötü iş yapmak ister de yapmazsa ben onu örterim. Yani sadece yapmak istediği için o düşüncesinden dolayı ona günah yazmam. Eğer o kötülüğü işlerse bir misli olarak yazarım. Yani arkadaşlar, iyilik yapmak ister de yapmazsa yapmış yazılır. Kötülük yapmak ister de yapmazsa yapmış yazılmaz. İyilik yapmak isteyip yaparsa 10 misliyle yazılır. Kötülük yapmak isteyip yaparsa bir misliyle yazılır. Şimdi ikinci cüz, hadisi nebevi. Melekler, Cenab-ı Hak meleklerden daha iyi gördüğü ve haberdar olduğu halde derler ki, Ya Rabbi, bu kulun kötülük yapmak istiyor. Cenab-ı Hak da meleklere acele etmeyin, bekleyin. Eğer yapmak istediği kötülüğü yaparsa bir misliyle yazın. Yapmazsa onu bir hasene olarak yazın. Çünkü o kötülüğü benim için terk etmiştir. Bu ifadede gösteriyor ki bir insan kötü bir iş yapmak ister de Allah korkusundan, Allah'tan haya ettiği için vazgeçerse bu vazgeçmesi tövbedir, tövbe de ibadettir. Dolayısıyla hasene olarak yazılır. Üçüncü cüz, sizden birisi güzelce Müslüman olursa, yani zahiran ve batinen gerçek manada bir Müslüman olursa, işlediği her güzel amel onunla çarpılır.
700'e kadar. Bu hadisi şeriften asgari 10'la çarpıldığı, azami 700 ile çarpıldığı anlaşılsa da, azami sınır 700 gözükse de bu böyle değildir. Bu hadisi delil alarak azami sınırın 700 olduğunu söyleyenler hata etmişlerdir. Çünkü yine Müslim'de bu hadisten sonra bir hadis var. Ondan sonraki hadisi şerifte bir ilave daha var. Nedir o? İlâ ad'afin kesiratin. Aynen şöyle hadis. İbn Abbas rivayetidir. Keteballahu azze ve celle indehu aşra hasenatin ila seb'i mi'eti da'fin ila ad'afin kesira. Yani birçok katıyla çarpılır. Ayeti celilede de vallahu yudaifu limen yeşâ. Allah dilediğine kat kat sevap verir. Belli bir sınır yok ayette. Mutlak. Müslim'de daha sonra gelecek hadis-i şerifte ise açıkça bu çarpmanın 700'den daha fazla olabileceği ifade edilmiştir. Dolayısıyla arkadaşlar, men câe bil haseneti felehu aşru emsaliha. Kim iyi bir iş yaparsa 10 misli. Ve men câe bis seyyieti felâ yücza illa misleha. Kim kötü bir iş yaparsa sadece misliyle karşılık görür ayeti de şunu ifade ediyor. Bir iyilik asgari 10'la çarpılır, bir kötülük bir kötülük olarak yazılır. Ayette ifade edilen asgari ölçüdür. Çünkü hadis-i şerifler bunun daha fazla, hatta bir gayri hesap olduğunu söylüyorlar. Burada bir husus daha var. Onu da söylemek istiyorum. Mescid-i Haram'da kılınan bir namaz diğer yerlerde kılınan namazdan 100.000 kat daha fazla sevabı gerektirir. Mescid-i Haram'da bir rekat namaz kılıyorsunuz. Herhangi bir yerde Türkiye'de kıldığınız 100.000 namaza denk sayılıyor. Ve alimler bunu sadece o Kabe'nin etrafındaki mescitle sınırlamıyorlar. Harem sınırları diyorlar. Yani Mekke'de harem sınırları var. Otelinizde kıldığınız bir namaz da yine 100.000'le çarpılır diyorlar. Ayrıca diğer ibadetleri de buna kıyas ediyorlar. 1 lira mı verdiniz? 100.000'le çarpılacaktır diyorlar. Peki günahlar da aynı mı? Bazıları diyorlar ki evet, günah da kat kat olacak. Bazıları diyorlar ki hayır. Ben kat kat günah yazılmaz görüşünün daha isabetli olduğunu düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi hem ayette hem hadis-i şeriflerde hep sevaplar çarpılıyor ama günahlar aynı misliyle yazılıyor. Düşünün, Mekke'de ikamet eden birisi Evinde dedikodu edecek, bir kişinin gıybetini edecek, 100.000 kişinin gıybetini etmiş gibi yazılacak. Allah muhafaza, bu çok sıkıntılı bir durum. Cenab-ı Hakk'ın rahmetine de çok uyuşmuyor gibi. Şimdi geçelim hadisimizin Arapça kısmına ve şerhine. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kal. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre şöyle söylemiştir. Ne demiş Ebu Hureyre? Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber şöyle buyurdular. Hadisi kutsi naklediyor Hazreti Peygamber. Kâle Allahu azze ve celle. Aziz ve celil olan, yani kemal sıfatlarla muttasıf, noksanlıklardan münezzeh olan Allah şöyle buyurdu. Ne buyurdu Cenab-ı Hak? İzâ tehaddese abdi. Kulum kastettiğinde neyi? Bi en ya'mele haseneten, iyi bir iş yapmayı. Fe ene ektubuha, ben o iyi işi yazarım. Lehu, o kul için haseneten, hasene olarak yazarım. Malem ya'mel, işlemese de kulum güzel bir iş yapmayı kasteder, niyet ederse o işi yapmasa bile ben yapmış olarak yazarım niyetiyle. Fe izâ amileha, onu yaparsa fe ene ektubuha, o güzel işi ben yazarım. Bi aşri emsaliha, 10 misliyle. Bu asgaridir. Ve izâ tehaddese, yine kulum kastettiğinde bi en ya'mele seyyiyeten, kötü bir iş yapmayı kastettiğinde fe ene elfiruha, ben o kötü işi örterim lehu, o kulum için malem ya'melha, onu işlemezse. Kulum kötü bir iş yapmak ister ama yapmazsa ben onu örterim. Meleklerime bildirmem. Meleklerimin gözünden örter, perdelerim. Melekler onu yazamaz. Yani insan iyi bir iş yapmak niyet ederse niyetine karşılık yapmış yazılır ama kötülük yazılmaz. Peki arkadaşlar, burada kararlılık söz konusu mu? Bazı alimler velem ya'zim aleyhi kaydı koyuyorlar. Yani bir kötülük yapmak ister ama kesin karar vermezse bu kaydı koyuyorlar. Bazıları ise kesin karar verse de vermese de bir kötülük yapmak isteyip yapmayana kötülük yazılmaz. Yani şunu tartışıyorlar arkadaşlar. Sadece aklından geçiyor, bir kötülük yapmak istiyorsun. Bu günah olarak yazılır mı? Yazılmaz. Ama bir kötülük yapmak ister de bunda kesin kararlı olursan bu kötülük olarak yazılır mı yazılmaz mı bunu tartışıyorlar. Bazı alimler yapmasa bile kesin karar verdiği için yazılır diyorlar. Azalarla işlenen günahlar ve kalple işlenen günahlar ayrımı yapıyorlar. Mesela kalple işlenen günahlar ne? Kibir, haset, suizan, Azalarla yapılan günahlar zina gibi, hırsızlık gibi. İkisini ayırıyorlar. Diyorlar ki azalarla yapılabilecek bir günahı kişi kesin karar verirse ve yapmazsa sorumlu tutulamaz. Zina etmek istedi, kesin kararlı ama yapmadı. Hırsızlık yapmak istedi, kesin kararlı ama yapmadı, sorumlu tutulamaz. Fakat kalben işlenen günahlarda kesin karar sorumluluğu getirir diyorlar. Mesela haset. Evet, böyle ayrım yapanlar da var arkadaşlar. Devam edelim. فَاِذَا عَمِلَهَا, kulum yapmak istediği günahı yaparsa, işlemek istediği günahı işlerse فَاَنَا اَكْتُبُهَا, ben o günahı yazarım, lehu, o kul için bir misliha, bir misliyle yazarım. Yani farklı rakamlarla çarpmam. Hemen o yukarıda söylediğim ayeti getirmişler. Men câe bil haseneti felehu aşru emsaliha ve men câe bis seyyieti felâ yücza illa misleha. Birinci cüz bitti hadisi kutsi ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Peygamber şöyle buyurdular. Gâletil melâiketü. Melekler derler. Gâle diyor ama şerhler ey tegulü diyorlar. Melekler derler. Ne derler? Rabbi, ya Rabbi. Orada ya mahzuftur. Caizdir. Nida edatının hazfı. Ya Rabbi, ey Rabbimiz, zâke abdüke. Bu senin kulun. Yuridu en ya'mele seyyiyeten, bir kötülük yapmak istiyor. Ve huve ebsaru bihi, hal cümlesidir. Ebsaru eşeddu basaran, ismi tafdil. Ve huve, halbuki Cenab-ı Hak ebsaru, meleklerden daha iyi görüyor, bihi o kulu. Cenab-ı Hak meleklerden daha iyi gördüğü, daha haberdar olduğu halde yine de melekler diyorlar ki ya Rabbi bu kulun kötülük yapmak istiyor. Fekale, Cenab-ı Hak şöyle buyuracak. Urgubuhu, o kulumu gözetleyin, ona mühlet verin, acele etmeyin. Fein amileha, yapmak istediği, işlemek istediği günahı işlerse fektubuha lehu, o günahı ona yazın ama bimisliha, bir misliyle. Ve in terekeha, terk eder de işlemezse fektubuha, o günahı yazın, lehu, o kul için haseneten, hasene olarak yazın. Niçin? İnnemâ terekeha, çünkü o günahı terk etmiştir min cerraye, benim için, benden korktuğu için, benden haya ettiği için. Buna dayanarak Kurtubi diyor ki kişi bir günah işlemeye karar verir de Allah için vazgeçerse, bu niyetle vazgeçerse o zaman o işlemek istediği günah hasene olarak yazılır. Çünkü Vazgeçmesi tövbedir. Tövbe de bir ibadettir diyorlar. Günah işlemek istedin, hava yağışlı gidemedin. Arabanın tekeri patladı, gidemedin. Niye sevap yazılsın ki sana? Elinden gelseydi yapacaktın. Ama Allah korkusuyla yapmazsan o zaman sevap olarak yazılır. Şarap içmek istedin. Allah'tan korktuğun için içmedin. Şarap içti yazılmayacağı gibi sana bir de mesela zemzem içti yazılır. Kumar oynayacaktın. Allah'tan korkundan dolayı vazgeçtin. Sana tesbih çektin sevabı yazılır mesela. Bırak günah yazılmayacağı gibi iyi bir şey yapmış sevabı da yazılır. Diğer üçüncü cüz, Hadis-i Nebevi'nin üçüncü cüz'ü. Ve gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. İzâ ahsene ahadüküm İslâmehu. Sizden biri İslam'ını güzelce yaparsa, yani hakiki Müslüman olursa, münafık değil. Feküllü hasenetin ya'meluha, her işlediği hasene tüktebü ve aşrı emsaliha, 10 misliyle yazılır. Bu asgaridir. İlâ seb'i mi'eti da'fin, 700'e kadar. Daha önce de söylediğim gibi Müslim'in diğer rivayetinde adafin kesira, kat kat yazılır. Cenab-ı Hak nasıl takdir ederse. Bu zamanla, mekanla ya da kişinin niyetiyle bağlantılı olarak bu çarpmalar yapılır diyorlar. Hangi zamanda yaptığın, cuma günüdür, 3 aylardadır, Mekke'de, Medine'dedir. Hangi zamanda, hangi mekanda ve niyetindeki, samimiyetindeki duruma göre, ihlasına, iyi niyetine göre bu çarpmalar yapılacaktır. Ve küllü seyyiyetin ya'meluha, her işlediği günah ise tüktebu bimisliha, kendi misliyle yazılır. Kaç günah işlediyse o kadar yazılır. Hatta yelgallâhe, Allah'a kavuşuncaya yani ölünceye kadar bu yazmalar devam eder. Bu hatta gaye iki şıkka da bakıyor. Haseneye de bakıyor, seyyiyeye de bakıyor. Yani kişinin her işlediği hasene asgari 10'la çarpılır. Kişinin her işlediği günah kendi misliyle çarpılır. Ne zamana kadar? Ölünceye kadar bu böyle devam eder.